Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Solo Leveling evreninde 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Öncelikle konuyu biraz detaylandırmam gerekirse Minecraft için Solo Leveling mod paketini kurdum. Mod paketi çok detaylı diye biliyorum ama modların detaylarına hakim değilim. Neyse işte, kısaca Solo Leveling evreninde 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Ve tabii ki de ölürsem seri biter. Çünkü hardcore modda oynayacağız. Öldüm. Ananı satayım. <laughs> Yok yok, bu ölümler değil. İki kez ikinci günden öldüğüm için şu anda üçüncü denemedeyiz. Ayrıca 100 günü tek video yapmayacağım. Ama her video en azından 10 günlük bir süreçten oluşacak. Ölmezsem bölümü gelmeye devam eder. Bu seriyi canlı olarak Kick'te ara ara oynayacağım. YouTube'a bölümü gelmeden yayında oynamayı planlamıyorum. Yayınlara gelmeniz sizinle etkileşim içinde oyun oynamamı sağlayacağından modları öğrenmemi kolaylaştırıyor. Ayrıca sizin yönlendirmenize göre oynamış oluyorum. Ayrıca bu mod paketi nasıl kurabileceğinizi Cracked Minecraft dahil göstermemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bununla ilgili videoda çekerim. Şimdi 3. deneme için dünyayı oluşturmakla başlayalım.
Yeni dünya oluşturuldu. Zorluklar ayarlandı. Coux yine ölüm için hazır.
Neyse, evet arkadaşlar, şu anda dünyaya iniş yapmış bulunmaktayız. E seviye avcılıkta üstlere yükseleceğimiz serüvenin ilk günü. Gün 1. Şu ana kadarki başlangıçların hepsi birbirinden farklı ortamlardı. İlki kışlık yer, ikincisi çöldeydi. Şimdi ise mantar adası. Bu önümdeki devasa mantarın ne olduğuna dair hiçbir bilgim yok. İzleyicim de şaşırdı fakat onun da ne olduğuna dair bir bilgisi yok gibi. Hardcore modda oynamama rağmen sürekli merakıma düşüp sağa sola burnumu soktuğum için evet, şimdi de devasa mantarın dibine gidiyorum. Ve evet, canıma susadım. Dünyaya ineli 2 dakika olmadan kovalanmaya başladım. Şu anda İstanbul trafiğindeki dayılar gibi beni kovalıyor. 2 saniye dursam darpa maruz kalabilirim. Neyse, dayıdan kurtulduğumuza göre biraz keşfe çıkabiliriz. 3 kere baştan başladığım için göt korkumu sorgulamayın. Sudan karşıya geçsem sudan da bir şey saldırmaz değil mi? Bu yüzden yayınlara gelmenizi istiyorum. Şu anda Allah bilir adlı izleyicim sayesinde skilllerimi kullanabileceğim bir yer olduğunu öğrendim. Bu nasıl nick kardeşim? Mana harcayarak koşu hızımı arttırabiliyor ya da auramı aktif edebiliyorum. Aura aktif etme ne işe yarıyor bilmesem de havalı duruyor. Her fight öncesi kesinlikle açacağım. Gölge Lord olmadan önce Minecraft'ta adam olmak daha önemli. O yüzden taş kazıp taş devrine geçiyoruz. Shader kurulamıyor maalesef. Yani kurunca Minecraft açılmıyor. Yapacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 22, 23, 24, 25, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 23, 24, 25, 1, 2, 12, 13, 14, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şimdi sadece koşu görevi kaldı sanırım. İlk günlük görevimizi bitirdik. Seviye atladığımı söylese de atlamamış olmam tuhaf. Sanırım daha avcı kimliği almadığımdan. Neyse, günlük görev ödülü olarak loot box aldım ve içinden S-tier Hammer çıktı. Beklemediğim bir şeydi. Silah ihtiyacımı gidermiş oldu. Devamında bir şey buldum. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Demir çağına geçmeden elmas çağına geçmiş bulunmaktayız. Goblinler ayağını denk alsın. Avcı Sung Coux sizin için geliyor. İçinden bilmediğim birkaç şey daha çıktı. Şöyle bir şey de verdi. Haznesinde ruh varmış ve çağırmak için bir şey yapmam gerekiyormuş. Ama anlamadım. Anlayan yorumlarda belirtirse güzel olabilir.
Gün 2.
İlk geceyi mağara içinde sabaha kadar bekleyerek geçirdim. Yatacak yatağım olmadığından buz gibi taşın üzerinde kıvrılıp yattım sabaha kadar. Zatürre olmasam iyi. İkinci günün başı bir köylünün evinden yatak çaldım. Bir daha taşa atmayı düşünmüyorum. Benim suçum yok. Köylü yatağına sahip çıksaymış arkadaş. Saat gece 7 olmuş ve ben hala etrafta boş boş dolanıyorum. Elle tutulur bir şey bulamadım hala. Havada kararıyorken bu sefer sıcacık yatağımda uyumak istiyorum. Yatağa attım, çimen çayır ortasında yatıyorum. Kafa rahat.
Gün 3.
Sabahın altında yüzüme vuran güneş ile uyandım. Şimdiki yapacağımız şey etraftaki yapıları yağmalamak. <clears throat> Yani kontrol etmek. İlk kontrol edeceğimiz bina avcı seviye ölçüm zartı zurtu. Neydi bunun adı? Neyse ne. Yani çok da önemli değil. Elimize koyuyoruz küreye ve D seviye Ranger oldu. Ranger Türkçe ne denir ki bu? Neyse işte kısaca uzakçı bir sınıfım. Yani pek anlamadım burayı, neyse. Pek iyi bir sınıf değil sanırım. Neyse başlangıç paketinden silah çıktı, artık silahım var. Hemen bir ev atalım. Günlük görevi unuttum. Hemen şınav, mekik, squat ve koşu yapıyorum. Ev mi kodes mi belli değil. Neyse maksat tehlikelerden korusun zaten.
Gün 4.
Günlük görev ödülü olarak redstone tozu verdi. Bir tane. Önceki ödüle göre leş. Neyse. Envanterimi boşaltıp ağaç kestim. Odunlarıyla da evi tamamlamaya çalışıyorum. Zemini tahta yapmışken evin bir tavanı yok. Neyse o da başka bir videonun konusu. Şu an hazırlıklar bu şekilde. Yavaştan bir zindana girelim bakalım. İlk zindanımıza giriyoruz. Zindandaki canavarlar genelde seviye 3 civarında olsa da mesafemi koruyarak sınıfımın silahı ile uzaktan hallettim. Bu sınıf ilk çıktığında pek sevinmemiş olsam da şimdi uzaktan ölme riski olmadan canavarları öldürmek işime yarar türde. Zindandaki canavarları temizledikten sonra 2 seviye oldum. Şimdi ise boss canavarı var. Sıradan canavar 3 seviye civarındayken zindan boss'u 60 seviye antik golem. İlk hardcore denememde bu boss tarafından öldürülmüştüm. O zaman nasıl tek yedim bilmiyorum ama şu anda tek yemiyorum. Bu iyi bir şey sanırım. Boss'u kestikten sonra 2'den 12. seviyeye yükseldim. Ben onu uzaktan vururken o sadece 2 kere vurabildi. O da hasar vurmadı zaten. Enayi boss. Ranger sınıfı çok iyiymiş aga.
Gün 5.
Günaydın arkadaşlar. Hardcore serüvenime yüksekten düşerek son vermek üzereydim. Güne zindan ile başlıyoruz. Bu sefer farklı bir zindandayız. Savaşmadan önce stat puanlarımı kullanmak mantıklı geldi. Fakat çoğunun ne işe yaradığı konusunda emin değilim. Daha doğrusu şunun ne işe yaradığından emin değilim. Neyse şu anlık bu şekilde dağıttım stat puanlarımı. Devamında vurkaç taktiğiyle zindanda ilerliyorum. Bu sırada boss bile sayılmayacak bir canavara denk geldim. 21 seviye. Canavar iki vuruş ile yarı can bırakınca benden bu kadar diyerek zindandan çıktım. Zindandan çıkar çıkmaz günlük görev için şınavaya attım. Günlük görev cezasını şimdilik yemeyi planlamıyorum. Bir ara gidip bakmak lazım ama. Ne var ne yok diye. Selam vermek lazım sonuçta. Günlük görevi yaptık. Şimdi zindandaki hasmımız ile geri görüşme bak. Lan lan silah yok lan. Nereye gittiğine dair hiçbir fikrim yok. Mekik çekerken kaybolmuş. Ilıcalı cinler çaldı götürdü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben dedim o kadar dedim vaktinde bu kadar hızlıcılık yapma diye.
Neyse, silahım olmadığı için eve gidip günü bitiriyorum.
Gün 6.
Silah lazım olmak bana, obsidyen lazım olmak bana. Bir önceki günün günlük görevi ödülünü almamıştım. Alınca içinden anahtar çıktı. Metro girişini bulmamı istiyor. Neyse, buna sonra bakarız. Silah için obsidyen bulmuş olsam da dönüş yolunda rahat battığı için yakın dövüş silahım yokken zindana girdim. Girdiğim zindanda 2 seviyelik goblinler ile açılışı yapınca çıkmaktan vazgeçip devam ettim. Zindanın derinliklerinde 22 seviyelik ölü şövalyeler denk gelmiş olsam da 300 IQ stratejim ile canavarları temizleyerek ilerlemeye devam ettim. Bu sırada 14 seviyede oldum. Zindan boss'u olarak 24 seviyelik Goblin Kral çıktı karşıma. Güzel vursa da mesafemi koruyarak öldürdüm.
Gün 7.
Bugünü dışarıda geçirdiğimizden uyumadan sabah oldu. Nasıl almazsınız beni? Benim kim olduğumu biliyor musun? Arkadaşlar ben Sung Coux başta da dediğim gibi ne kadar Sung Jinwoo'nun kuzeni olsam da bazı yerlerin aksine torpil olmadığı için loncasını almadı. Neymiş efendim? Koşulları karşılamıyormuşum. Karşılayınca gelecekmişim. Ah gözünü sevdiğimin torpili. Başkasının kuzeni yeğeni olsam şu anda bu evrende hayatta kalmaya çalışıyor olmazdım zaten. Evin çatısını kapatıyoruz. Gökkuşağı kılıcımı yaptım. Günlük görevi yine son dakikalarda yapıyorum. Bu alışkanlığımdan vazgeçmeyeceğim. Ödül ise büyülü altın elma. Zindan vakti. Başlangıcı 6 seviyelik goblinler ile yaptık. Yanında da 6 seviye taş golem. Kolay zindan. Vursalar bile hasar almıyorum. Güzel. Sıradan canavarlar 6 seviyeyken boss 57 seviye. Dengeli. Neyse benim 300 IQ stratejim ile kolayca temizlerim. Boss'u kesince 5 seviye birden atladım. Çok güzel. Güncel seviyem 21. Geçen korkup çıktım zindana geri girdim. Bu zindanı bu sefer temizleyeceğim. Zindanın boss kısmına gelebildim bu sefer. Seviyesi antik golemin aksine 23 seviyecik. Güncel seviyem 23. Zindandan boş çıkmamak önemli. İpleri yağmalıyoruz.
Gün 8.
Param yetmemesine rağmen sınıf seçme cihazını aldım. Nasıl olduğunu anlamasam da şimdilik kullanmayacağım. Gördüğünüz sınıflardan birine geçebiliyorum. Yorumlarda hangi sınıfı seçmemi istediğinizi yazın. En çok istenilen sınıfı seçerim. Güncel sınıfım Ranger ama bu cihaz ile suikastçı, büyücü, şövalye, tank, şifacı ve okçu olabiliyorum. Detaylarına inmeyeceğim. İstediğinizi seçerim. Beğenilmezse tekrar değiştirir, sıkıntı olmaz. Ama gördüğünüz üzere Ranger sınıfı yok. Belki bende olduğu için yoktur ya da nadir sınıf olduğu için de olmayabilir. Bilmiyorum. Sizin için başka bir örümcek zindanı daha temizledim. Güncel seviyem 25. Zindanı yağmalamadan çıksam ölmüş büyük büyük dedem kendisi dızcılığı icat etti. Kemikleri yattığı yerde sızlardı. Bu sefer kristalimsi taşları da yağmalıyorum. Yeni bir zindana daha giriş yaptık. Bu zindan şimdiye kadar girdiklerimden çok farklıydı. İşkenceyle deneylere maruz kalmış zombi, enderman, creeper tutsak bir şekilde kapsüllerde tutulurken zindanın daha girişinde 30 ile 40 seviye mutantlar vardı. Zindanın sahibi yoksa çılgın bir bilim insanı mı? Ya da insan mı ki? Zindanda emin adımlar ile ilerlerken 22, 23, 24, 25. Zindanda olman bir şeyi değiştirmez arkadaş. Günlük sporunuzu her daim yapmayı unutmayın. Sağlıklı yaşam için sporu aksatma. Kamu spotu. Tüm mutantları öldürerek zindan bosunun yanına gelebildim. Zindanın sıradan canavarları bile A tier'ken ben D tier halimde buralara kadar gelebildim. Acaba zindan bosu son yolculuğum mu olacaktı? Belki de büyük bir serüven için önemli bir adım. Ya o adımı atmayı başaramazsam? Bu serüven burada bitmez miydi? Devamı diğer bölümde.
Şaka bir yana tahminimin aksine zindan boss'u çılgın bilim adamının aksine fütüristik golemdi. Seviyesi de 68. Her zamanki taktiğim ile bu boss'u da kesmeyi deneyeceğim. Ananı satayım. Ananı satayım. Ah ah hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. 4 can ne? 4 can ne anasını satayım, dur. Biraz daha dikkat etmem gerek yoksa 100 güne ulaşamayacağız. Ölüm ile burun buruna gelince biraz can statıma puan vermem gerektiğinin farkına vardım. Taktiğe güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncellemeyi yapmadığım için az önce error verdi. Tek can kaldık. Güncellemeyi yaptığıma göre tekrar deneyebiliriz. Umarım arasından marasından <laughs> geçemiyordur. Ananı satayım. Geçiyormuş. Güncelleme pek işe yaramamış gibi. LoL'ün dengeleme ekibi yapmış sanırım güncellemeyi. Neyse kaça kaça keseriz. Yani deneriz en azından. Herhalde. Yani bilemiyorum. Güncel seviye 29. Bu boss da kolaydı. Ama değdi. S tier mana kristali verdi. 640 gold'u okuttum.
Gün 9.
Dün gece zindandan çıkar çıkmaz bir tane köyden arkadaşımın yanına gelip onda kalmıştım. Bu yüzden köydeyiz arkadaşlar. Gelmişken kahramanlığımızı da yapalım. Yine mutant zindanı. Bu sefer tecrübeliyim ama. Ananı satayım. Korktum anasını satayım. Dur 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 dur, can yenileyip geliyorum. Bekle bekle geleceğim. Alayım. <clears throat> Kolaydı. Güncel seviye 33.
Gün 10.
Bu gece evin yolunu bulabildim en azından. Gökkuşağı kılıcımı sevsem de canım mor kılıç istediği için kılıç değişikliğine gidiyorum. Yayının ortalarına bu panelden yükseltmeler yaptım da o kısmı bulmaya üşendiğim için videoda görmediniz. Bir de zaten rastgele yükseltme yaptım çünkü okuyup çevirmeye de üşendim. Zindan kırılması olduğu için dünyaya gelen goblinleri öldürmem gerekiyor. İki tane goblin kralı var. Yine zor olacağını düşünmüyorum. Beleş ekmek görmüş gibi göktaşına çöktüm arkadaşlar. Beleş göktaşı yenir. Yine ben geldim. Bu sefer seviyem tutuyor ama meslek diplomam yok. Diplomasız alsan hoca olmaz mı? Ne? Doktor diploması olmadan doktor olan var ama sınıfım o değil diye de yapılmaz ki bu. Sen de hiç bana yardımcı olmuyorsun. Arkadaşlar torpile girmeyi denedim. Yine olmadı. Yok kuzen muzen demiyor. Torpil yapmıyor. Bu sefer başka bir zindana daha girdik. Karınca zindanı gibi duruyor. Sıradan karıncalar bile 61 seviye. Seviyesi fark etmez. Bunları zekam ile kolayca öldürebiliyorum.
Günlük görev.
Spor ile ısınıp boss'un olduğu yere geldim. Ananı satayım. Ananı satayım. Ah ah ah. Tamam tamam, şakaydı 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 şakaydı. Şeyden geçtiğini bilmiyorum. Bilmiyordum. Demirden geçtiğini düşünmemiştim. Geliyorsun hala. Çıkabilir miyim? Teşekkürler. Adamda saygı yok ki. Parmaklık arkasından selam verecektim. Yanıma ışınlanmış. İnsanda saygı olsa bunu yapmaz zaten. Neyse arkadaşlar, o zindanı beğenmediğimden çıktım. Başka zindana girelim. Bu zindan çok uzunmuş ya. Birkaç dakika zindan içinde ilerledikten sonra boss'u buldum. 44 seviye gem golem. 300 IQ taktiğim yine iş yapıyor.
Boss'u öldürdük. Güncel seviye 40. Zindandaki canavarlardan düşen kılıçları tamir ettim arkadaşlar. Güncel olarak kullandığım kılıçtan daha iyi özellikleri var gibi. Saldırı hızı biraz az ama mesafesi fazla. İş görür büyük ihtimalle. Ayrıca böyle bir anahtar gelmiş. Günlük görevden mi geldi bilmiyorum ama neyse işte iş değiştirme göreviyle ilgili bir anahtar. Bu anahtarı da diğer bölüm kullanırız. 3 anahtarı da diğer bölüme saklıyorum. Sövseniz yeridir de sövmeyin. Yapmayın öyle bir şey. Gün 11. Güncel olarak 40 seviyeyiz. Başlık ve işimiz yok. FTG ne bilmiyorum. Yorgunluk diye tahmin ediyorum. O da şu anlık 0. Statlarım ise güç 98, can 75, stat olarak 75, HP olarak 50, çeviklik 62, zeka 82. Bu sayede 5100 manam var. Per, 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 per neyse. Çeviriyle azim olduğunu öğrenmiş olsam da ne işe yaradığını bilmiyorum. O da 56. Total 12K gold'umuz var. Güzel bir silah almamı isterseniz ya da gizemli kutu almamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da diğer bölümü yayında oynarken yayın esnasında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. İki tane skillim gelmiş. Geri adım ile yüksek değerli hedef diye. Geri adım skill'i bu işe yarasa da diğer skill ne işe yarıyor anlamadım. Bir açıklamada görmedim. Tekrar avcı sesine giriyorum arkadaşlar. Güncel olarak rankım D'den B'ye yükselmiş durumda. Neyse rankımız B olmuşken burada son noktayı koyalım. Devamını yayında oynayıp YouTube'a aynı bu şekilde atacağım. Sonradan izlemek isterseniz bekleyebilirsiniz ama izlerken önerilerde bulunmak için yayına gelmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın. Sung Coux kuzeni Sung Jin-woo'nun evine torpil atmaya kaçar. Sonraki günlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. F3 basınca orada gün yazıyormuş. Ona bakmak için geri girdim. Ben 11 gün saysam da 12. gündeymişiz. Neyse önemli değil. 12. günden devam ederiz.